Şöyle abi. Bütün ürünler her zaman çıkar. Bütün ürünler her zaman çıkar. Elle ver.
Bir kilo sana abi.
Yukarıdan indirebilirsen ben getiririm. Buyurun.
Dışarıya ederiz abi. Dışarıya. Her taraf boşaldı. Baba, bak gel. Gel Mustafa gel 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 gel. Buyurun. Hadi Mustafa buyurun. Sana gel gel. Alaaddin götür. Götür. Tamam tamam. Ya şey.
Yoğunluğumuz başladı. Şimdi siparişlerimizi hazırlamaya başladık. Bayramın ilk gününe dahil olmak üzere 24 saat buradayız. Şimdiden herkesin Ramazan bayramını tebrik ederiz.
Gel usta şeyi ver orada. Sapı ver hele. Kelepçe falan var mı?
Eski günlerimize dönüyoruz yavaş yavaş da malum biz bu baba yadigarı bizim mesleğimiz. Biz ailemizin hepsini kaybettik depremde. Bu çöreğin en eskisi babamdı Kahramanmaraş'ta. İnşallah o günlerde gelecek tekrardan. Tescillendi tabii ki Maraş çöreği. Bunun mesela en büyük özelliği zaten diyoruz biz böyle şehir dışlarından hep gelenler oluyor böyle mesela yurt dışına falan götürüyor. Biz diyoruz ki mesela bu Maraş çöreğinin en büyük özelliği odun ateşinde pişmesidir. Odunun alevi çöreğe sinecek. Ne olursa olsun Maraş çöreğinin en büyük özelliği taş fırın çöreği olmasıdır. İlgi geçen sene bakarak son günlerde daha da arttı. Çünkü geçen sene çoğu vatandaşımız hep şehir dışlarındaydı. Malum biliyorsunuz depremden dolayı. Bu sene herkese dönüş sağlandı. İlgi bayağı yoğunluk var. Vallahi bizim beklentimiz bayram sabahına kadar, bayram namazına kadar yoğunluğumuz devam edecek diye düşünüyoruz. Kendi ustalarımız var zaten. Mesela dışarıdan gelen amcamın oğlu falan öyle 15-20 kişi buluyoruz.
Evet.